Telefonunuzla uğraşırken izleyebileceğiniz işlerle geldim. İlk tavsiyem Running Point. Bu Netflix'te var. Kate Hudson oynuyor. Ara ara ben çok fazla Jennifer Lopez'e benzettim izlerken, böyle bir şey yabancılaştım kadına. Güzel. Los Angeles'ta bir basketbol takımı üzerine, daha çok böyle girl empowerment üzerine bir dizi. Güzel. Bunu nasıl bence benzettikleri iş Ted Lasso kesinlikle. Eğer izlemediyseniz onu kesin izleyin. Ted Lasso'da İngiltere'deki bir futbol takımını yöneten işte koçlar, moçlar, bütün futbol takımının üzerine bir tane dizi ve çok güzel. Eğer Ted Lasso'yu izlemediyseniz bonus puan olarak Ted Lasso'yu izleyin mutlaka. İkincisi, ay buna kızlar bayılacak kesin. Bu tam böyle telefonla oynarken izleyeyim kısmetse olurdan çok çok daha iyi. Ama ilk kısmetse olur düşünün. Yargılamayın, bir saniye dur. Aslında görücü usulü evlilik programı. Evet, yanlış duymadınız. Bu insanlar ilk defa birbirlerini evlenirken görüyorlar. Ve beraber yaşamak zorunda kalıyorlar eğer evlenirken hani tamam derse, ki hepsi diyor bu arada. Çok komik. İki tanesi ex'leriyle denk geliyor. Yani daha doğrusu şöyle, bir tanesi date'e çıktığı bir çocukla karşılaşıyor. Diğeri de böyle bir ay falan situationship yaşadığı bir çocukla denk gelip de evleniyor. Bayağı iyi. Kaos, basitlik, skandal isteyenler. Married at First Sight Avustralya 12. sezon. Unutmayın. Companion'da bu biraz böyle Black Mirror tarzı bir havası var. Şimdi çok fazla ne desem spoiler olacak bunu. Güzel, izleyin. Başroldeki kız gerçekten rol için biçilmiş kaftan. Ben başlarda demiştim ki ne yapıyor bu falan. Sonra olayı anlayınca ha dedim. Başka türlü yapamazmış dedim. Güzel. Yani böyle Black Mirror tarzı şeyleri seviyorsanız izleyebilirsiniz. Bu da şeyde var. İzleyebilirsiniz, internette var. Aynı şekilde Married at First Sight de internette var. Bir tek Running Point Netflix'te var. Sonuncuya geçtim. One of Them Days. Keke Palmer ve SZA oynuyor. SZA. Şarkıcı olan var ya. Kesin adını yanlış söylüyorum. Evet. İki kız arkadaşın günlük hayatında yaşadığı şeyleri anlatıyor. Komik bence bayağı. Bunu da böyle telefonunuza bakarken izleyebilirsiniz. Listemiz bu şekilde. Daha fazla film dizi tavsiyesi için kaydedip takip etmeyi unutmayın. Şöyle listeyi göstereyim.